Merhaba dostlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugün size Allahu Teala'nın o isteyin vereyim dediği duayı öğreteceğim. Cenab-ı Allah'ın iste vereyim dediği o dua. Mübarek cuma günü bu duayı okuyun ve görün hocam. Gerçekten zaten Resulullah Efendimiz aleyhissalatu vesselam hadis-i şeriflerinde cuma günü öyle bir an vardır ki o ana denk gelen duaları Allah Teala geri çevirmez buyurmuştu. İşte bu dua hocam, duaların sırrıdır. Mübarek cuma günü okuyun, kalpten okunduğunda böyle yer gök şahidiniz olur. Çaresizliğin ortasında bir nur gibi çare olur. Allah'ın izniyle imkansız olanı mümkün kılar. Böyle gönülden inanarak, anladın mı? İhlasla okuyun inşallah. Ben şimdi size duayı söyleyeceğim. Değerli kardeşler, sevgili dostlar. Çok harika bir dua. Sonrasında bir de sürprizim var size. Onu da söyleyeceğim. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Duaya ihtiyacım var yazın yorumlara. Beraberce dua edelim. Tamam mı kardeşler? Bu yorumu gördüğümüz yorumları duaya ihtiyacım var yazanlara hocam hep beraber dua edelim. O kardeşlerimizle şöyle bir dua halkası kuralım inşallah. Tamam mı? Şimdi duayı size söyleyeceğim. Cuma günü okunacak bu dua ve gerçekten yani hani şey derler ya, olmazları olduran dua. Çünkü Cenab-ı Allah'a hocam zor diye bir şey yok. Olmaz. Olmaz diyorsun ya sen, olmaz. Olmaz kulun kitabında var. Sende bende var olmaz. Sana bir şey istiyor adam, diyorsun ki olmaz yani, yapamam. Neden? Beni aşar yani. Ama Cenab-ı Allah'a olmaz diye bir şey yok, haşa. O Rabbimiz ki olmazları oldurur. Bu dua da öyle bir dua işte. Beraberce okuyalım. Buyurun. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Bedi'as semavati vel ard, Ya zel celali vel ikram, ve ilahukum ilahun vahid, La ilahe illa huve'r-rahmanur-rahim. Elif Lam Mim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Allahümme bismikel a'zam ve ridvanel ekber. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Amin, amin, amin ya Rabbel alemin. İşte bu hocam. Sırların duası bu.
Kalpten okuyan kardeşlerimiz için yerlerin ve göklerin şahit olacağı dua bu. Çaresizliklerin ortasında bir nur gibi çare olacağı, dertlere derman olacak dua bu. Cenab-ı Allah'ın izniyle imkansızı bitirecek dua bu. Kim gönülden okursa ihlas ile cevabını alacağı dua bu hocam. İnşallah. Bak, o çaresizim diyenler, dertliyim diyenler, <coughs> nasipsizim diyenler, kısmetsizim diyenler, benim nasibim mi bağlandı? Hocam benim kısmetim mi bağlandı? Hüseyin hocam bana bir şey mi yaptı diyenler. Bu duayı okudular. Ben dedim ki bu duayı okumakla beraber bir tane de boynunuza kısmet, bereket ve korunma duası takın. Kısmet yollarınız açılsın. Bereket yollarınız açılsın. Maddi sıkıntılardan korunun. Manevi sıkıntılardan korunun. Darlıktan, zorluktan, sıkıntıdan, imtihandan, problemden korunun. Ailevi sıkıntılardan korunun. Kavgalardan korunun. Karı koca arasında aşkınız, sevginiz çoğalsın. Muhabbetiniz çoğalsın. Çoluğunuz, çocuğunuz size itaatkar olsun. Lafınızdan, sözünüzden çıkmasın. Borcunuz, derdiniz güneş görmüş kar topu gibi erisin, bitsin, gitsin. İşte bunların duası hocam, bak bu boynumda. Ha bu kolye. Akik taşlı, gümüş çerçeveli dua kolyesi. Bu dua ki İdris peygamberimize Cenab-ı Mevla 40 tane dua öğretti. Esma-i Erbain İdrisiye. 3. ve 15. dualar çok önemli. Onları yazdım. Bir yüzünde 3. dua, bir yüzünde 15. dua yazıyor. Bak hocam, bu duaların bir tanesi bütün maddi sıkıntılarımızın Allah'ın izniyle bitip gitmesi için. Tamam mı? Bir tanesi de değerli kardeşlerim, işte kısmetim bağlı, nasibim bağlı, yıldızım düşük, enerjilerim düşük. Ne yapacağımı, ne edeceğimi bilemiyorum. Hocam nereye gitsem kapılar kapıma yüzüme kapanıyor. Hangi işe girişsem adeta elimde patlıyor diyen kardeşlerimiz. Ama maddi sıkıntılarım bitmiyor. Ailevi sıkıntılarım bitmiyor. Şimdi hocam bir şey söyleyeyim, bir dua söyleyeyim bana diyen kardeşlerime bak bu duaları ben diyorum unutmayın hocam. Allah'ın izniyle taşıyın bunu üzerinizde. 10 yıldır ben radyoda anlattım, televizyonda anlattım. Şimdi YouTube'da da söylüyorum artık. Hocam ekranda WhatsApp numaram var. Yazın bana WhatsApp'tan. Size bunun detayı da anlatayım.
Bu dualar var ya, Allah dostları diyor ki ismi azam kuvvetindedir. Kim bu dualarla meşgul olursa dünya ahiret bütün sıkıntıları gider. Subhanallah. İşte bu dua kolyesini ben kardeşlerimize göndermek istiyorum. Ben de talibim. Hüseyin Hocam ben de isterim diyenler WhatsApp'tan yazın. Hocam radyolarda, televizyonlardaki dualarımdan tut. Bu YouTube'da 300 bin, 500 bin, 1 milyon izlenen videolar var ya, soruyorsunuz işte hep yorumlarda. Dünya kadar kardeşimiz. Hocam bu duaların yazılı halini bir yerden bulamaz mıyız? Hocam bunun kitabı falan varsa istifade ettiğiniz bir kaynak. Söylerseniz biz de bu kitabı alalım, parası neyse verelim diyordunuz. Abi bedava yolluyorum ya kitabı size. Dua kitabı çok fayda gördüm. Ben çok istifade ettim. Sohbetlerde anlattığım duaların birçoğunu burada görecek. Aa bu benim aradığım duamış dersiniz. Kolyenin yanında hocam size bedava gönderiyorum bunu. Hemen WhatsApp'tan yazın. 3 tane dua afişi hazırlattım. Dillere destan. Bak bir tanesi Hizbul Masum. İmam Gazali Hazretleri bunu yazdı. Büyük korunma kalkanı. Bir adamı diyor suçsuz yere hapse atsalar, Hizbul Masum duasıyla meşgul olsa Allah onu hapisten kurtarır. Bu büyük korunma kalkanı. Sihir, büyü, bir şey yapılsa evinize, ocağınıza, Hizbul Masum ve şu Hilye-i Şerif evinizde olsun. Abi sihir, büyü bozulur. Etkisiz hale gelir. Yapsın tutmaz. Varsa da bozulur. Karı koca arası kavga olmaz. Muhabbet olur. Bak bu kolyenin üzerinde yazan iki dua dedim ya size. İdris Peygamber'in 40 duasından bunlar. İşte <clears throat> bakın o 40 dua burada. Kardeşlerim. Esma Erbay'ın dua afişi. Bunu da evinize, iş yerinize astığınızda göreceksiniz ki adeta bereket yağacak. Hem maddi bereket hem de manevi ömrünüze bereket, işinize bereket, hanenize bereket, kalbinize, gönül işlerinize bereket, çoluğunuza, çocuğunuza, oğlunuza, kızınıza, geline, damada, torun torbaya bereket. Ya 3 tane dua afişi, bunları da bedava yolluyor. Kitabı da bedava yolluyor. Hepsi size kolyenin yanında bedava geliyor. Ben de istiyorum diyenler WhatsApp'tan yazın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Selam ve dua ile hayırlı cumalar efendim.